Havanın kırk beş elli derece olduğu bu günlerde overclock yapmaya değer mi? Değmez, doğru söylüyorsun. Sana hak veriyorum. <laughs> Sınırları zorlamayı seviyorsanız bu video tam size göre. Şimdi birçok arkadaşın aklında şöyle bir soru var. Overclock yapmak parçanın ömrünü kısaltır mı? Aslında bu ne şekilde overclock yaptığına ve parçadan parçaya göre değişmekte. Deneyimlerime dayanarak şunu söylemek istiyorum. Ben bir işlemciyi beş sene boyunca sekiz yüz megahertz hız aşırtarak kullandım. Hiç de sıkıntı yaşamadım. Ve hala da duruyor, hangi işlemci olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Aslında overclock muhabbeti kullandığınız parçaların, komponentlerin kalitesine, silikon kalitesine ve birçok etmene bağlı. Maksimum sıcaklık limitini aşmadığınız sürece, parçalara çok aşırı voltaj vermediğiniz sürece bir sıkıntı yok gibi durabilir. Peki overclock yapmanın ne gibi etkileri var? Hemen sol taraftaki listeden bakabilirsiniz. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte M S I'nin B beş yüz elli Mortar anakartıyla üç bin üç yüz X'in sınırlarını zorlayacağız. Aynı zamanda sizlere üç farklı overclock yöntemini de göstereceğim. Hazırsanız hemen frekans verelim. Yurt dışında yüz yetmiş dolara satılacak olan ama ülkemizde daha fiyatını bilmediğim B beş yüz elliyi geçtiğimiz günlerde tanıtmıştım dostlarım. Dilerseniz kısaca anakartı bir hatırlayalım. Siyah ve gri esintilerle pekişmiş kartta M S I'nin kalite arttırımına gittiği kalın soğutucu bloklar tercih edilmiş. dört bin dört yüz megahertz D D R dört destekli kart yüz yirmi sekiz gigabayt bellekte desteklemekte. iki adet ekran kartı girişi de cabası. Bu anakartın en büyük özelliği S S D ve grafik kanadında P C I Express dört sıfır desteğiyle gelmesi. Ve bunu sağlarken chipseti soğutmak için fana ihtiyaç duymaması diyebiliriz. Kaliteli P C B yapısıyla gelen anakartımızda gömülü ayna olması hoşuma gitti. Bununla birlikte optik ses çıkışı ve iki adet U S B üç iki Gen iki bağlantı portu da bulunmakta. Yani siz böyle bir anakartta ekrana yansıtacağım U S B ve S S D skorlarına rahatlıkla erişebileceksiniz. Güncellik açısından Wi-Fi ve R G B L E D hattı olmaması dışında dolu dolu bir kart diyebilirim. Zaten sekiz artı iki artı bir V R M tasarımı en çok merak ettiğim kısımdı. Kaliteli komponent kullanmışlar ve testlerde zaten sıcaklıkları gördüğünüzde ben buna güçlü bir işlemci de bağlarım diyeceksiniz. Açıkçası kaliteli bir anakart fakat R G B ile donatılmamış. Aslında az çok Tomahawk'la birbirlerine benziyorlar ama o çok daha hareketli gelebilir sizlere. Şimdi geldik en heyecanlı kısma. Acaba tek ve çoklu çekirdekte ne kadar fark çıkacak? Sevgili dostlarım, şu anda sistemi başlattık. İşlemcimiz otuz beş derece, anakart sıcaklığımız da otuz beş derece. Gelin isterseniz overclock yapmadan önce komponentleri bir ölçelim. Şu anda V R M tasarımından sıcaklık ölçümlerini almaktayız. otuz otuz üç derece arasında değişmekte. Heatsink'leri ölçelim. otuz iki derece.
otuz derece. Şimdi A M D bir işlemciye overclock yapmaya kalktığımızda isterseniz sadece çekirdek bazlı overclock yapabilirsiniz. İsterseniz de tüm çekirdekleri overclock yapabilirsiniz. dört nokta beşe çekmek istiyorum. Zaten kırmızı yandı. C State kontrolünü kapattım. Split Spectrum, bunu da kapattım. Belleklerimizin normal profilini seçtim. Bununla birlikte işlemciye voltaj vermem gerekiyor. Buradan profilleri seçebiliyoruz zaten. Ben bir nokta üç yüz seksen vermeyi uygun buldum. İlk kez sizinle birlikte deniyorum. Genelde M S I anakartlarda overclock yaptığımda ilk denemede başarılı oluyorduk. Bakalım. Vallahi gerçekten ilk denemede dört buçuğu yedi ve şu anda açıyor. Umarım sistem hata vermez. Evet, dört buçukta sıkıntı yaşadık. Tekrar denemelere devam edeceğiz. Şunu deneyeceğim. kırk dört yetmiş beş. Şu anda işlemci sıcaklığımız kırk beş derecelerde. Anakart sıcaklığımız otuz dokuz derecede çünkü voltaj verdik. İşlemcimiz otuz dokuz dereceye kadar düştü. Şimdi sistemi bir başlatalım. Sevgili dostlarım, şu anda Windows açıldı. Sıcaklık değerlerini göstermek istiyorum. Neredeyse dört buçuk gigahertz hızlarda tüm çekirdekler çalışmakta. Hepsi eşit megahertz hızlarda. İşlemcimiz kırk ile kırk beş derece arasında dolaşmakta. Anakartımız kırk derecede. Zaten termal ölçümleri sizlere yansıtacağım. Ekran görüntüsü aldım. Bakalım Cinebench'i çalıştıralım. Hiçbir sıkıntı olmadan. Hadi be. Normalde kalibrasyonu otomatik yapıyoruz ama ben mod biri seçmek istiyorum. Onun dışında neler yapabiliriz? Şimdi overclock yapmak isteyenlere benim tavsiyem ilk önce mesela dört gigahertz'den başlayıp yüz megahertz olarak arttırarak sürekli denemeniz olacaktır. Ben genelde tam tersi yaklaşıyorum. Bir işlemcinin hava soğutmayla ya da sıvı soğutmayla çıkabileceği maksimum değeri tahmin ediyorum ya da bakıyorum. Mesela dört buçuktan direkt başladım. dört buçukta yemedi. dört nokta dörde düştü. elli ya da yüz megahertz düşerek tekrardan stabil olan overclock değerini bulabilirsiniz. Tekrardan başlatalım. dört nokta dörtte herhangi bir problem çıkacağını zannetmiyorum. Şu anda işlemci dört nokta dört gigahertz hızlarda çalışıyor. Şimdilik herhangi bir problem gözükmüyor. Cinebench bir yandan tamamlamaya çalışırken gelin isterseniz V R M sıcaklıklarını bir ölçelim. V R M sıcaklıklarına bakıyoruz. kırk derece, kırk iki derece. Çok da korktuğum sıcaklık değerlerine yaklaşmadı aslında yük altında. Heatsink'leri ölçelim, otuz dokuz. E, gayet iyi şu anda sıcaklık değerlerimiz. Overclock'lu olmasına rağmen ekstradan voltaj da verdik. Cinebench'te tamamlanmak üzere. Bakalım. iki bin altı yüz kırk puan aldık. Sevgili dostlarım, biraz önce yüzde beş bir performans artışı yakaladık. Şimdi sınırları birazcık daha zorlayacağım. Ryzen Master programını indiriyorum. Burada çekirdek kontrolü daha başarılı benim nezdimde.
Bakalım indikten sonra en azından tek çekirdeği dört nokta altıya kadar zorlamayı deneyeceğim. Aynı zamanda bir yandan sıcaklık değerlerimizi de kontrol edelim. Bakıldığında işlemcimiz şu anda elli iki ile altmış derece arasında değişmekte. Anakart sıcaklık ölçümlerimize baktığımızda genel itibariyle ortalama kırk kırk iki derece civarında. Şu anda tek çekirdekte dört nokta altı gigahertz hızları seçtik. Ve bakalım performansa. Çekirdek hızlara bakalım. Evet, dört nokta altı gigahertz hızları şu an kullanabiliyoruz. Test edelim bakalım. Ryzen Master'ın kendi stres testine bakalım. Görebileceğiniz üzere tek çekirdekte dört nokta altıyı kaldırmadı. Sevgili dostlarım, şu anda tek çekirdeği dört bin beş yüz megahertz'e çektim. Tek çekirdekte en azından dört buçuğu yakalayabilecek miyiz ona bakıyorum. Evet, şu an stres testinde bir sıkıntı çıkmadı. Tek çekirdek dört buçuk, diğerleri dört bin dört yüz. Anakartla alakalı en çok hoşuma giden nokta Dragon Center'la gelmesi. Tek bir ekrandan her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Yalnız ilk açılışta eleştirebileceğim kısım birazcık hantal olması. Gaming mod var. Burada isterseniz oyunları ekleyebiliyorsunuz. Kullanıcı senaryoları var. Burada beğendiğim kısım istediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz. Buradan overclock da yapabiliyorsunuz M S I'nin kendi ekranında. Diğer hoşuma giden kısım ise buradan işlemci fanını ayarlayabiliyoruz. Daha yüksek R P M'de dönebilir, daha düşük R P M'de dönebilir. Sesi direkt otomatikman ayarlayabiliyoruz. Ben genelde mümkün mertebe sıfıra yakın çekiyorum eğer bilgisayarım masa üstünde boştaysa. Bununla birlikte genel sağlık durumumuz var. Anakartta Realtek'in A L C bin iki yüz ses çipi var. bin iki yüz yirmi karşısında sıcaklık bakımından bir tık daha düşük olsa da iş görür mü? Evet, iş görür. Toparlayacak olursak dört çekirdek sekiz izlek işlemcimiz zaten turbo frekanslarda dört nokta üç gigahertz hızlara kadar çıkabilmekte. üç bin yüz ile arasındaki en büyük fark frekans hızlar diyebiliriz. Aynı zamanda dört nokta üçe çıkıyor ama bu her çekirdekte böyle değil. En azından şunu gördük, ufak bir müdahaleyle Ryzen beş iki bin altı yüzü saf dışı bırakabildik. Zaten tek çekirdekte geçiyorduk. B beş yüz elli Mortar'la kolay overclock yapmamız ve ekranın diğer anakartlar gibi siyahta kalmaması çok hoşuma gitti. En azından bilgisayarı defalarca başlatmama gerek kalmadı. Ya da BIOS'u sıfırlama ihtiyacı hiçbir şekilde duymadım. Anakart seçerken bu gibi detaylara da dikkat edin. Mesela kasa topladınız diyelim, anakartı bir şekilde resetleyemiyorsunuz. Kasanın içerisini açacaksın, pili çıkartacaksın da bir ton külfiyet. Anakartın BIOS menüsü ve geçişleri de gayet hızlıydı. Aynı zamanda işin tuhaf yanı tek çekirdekte i yedi on bin yedi yüz işlemciyi bile geçebiliyoruz. Dostlarım, benim size tavsiyem dokuz yüz T L civarı satılan Ryzen üç üç bin yüz alabilirsiniz. Onu dört nokta dört gigahertz hızlara overclock edip kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Ryzen beş iki bin altı yüz de hiç de fena değil. En azından cebinizde üç yüz lira ekstradan kalmış olur. Ne yalan söyleyeyim, üç bin üç yüz X gerçekten güçlü bir işlemci. Fakat fiyatı biraz yüksek.
Sonuç olarak çok güçlü Ryzen yedi işlemcileri bile bu anakarta rahatlıkla takabilirsiniz ve overclock da yapabilirsiniz. En azından şunu söyleyebilirim, giriş seviyesi V R M kalitesi bakımından çok vasat bir halde duran anakartlar karşısında iddialı gibi durmakta. Öyle çok korkulacak seksen doksan dereceleri bulan bir sıcaklıkla en azından karşımıza çıkmıyor. Bir de şu çok önemliydi, overclock yaparsın ama bazen stabilite yakalayamazsın, daha düşük skorlar alırsın. Stabilite anlamında da yüzümü kara çıkartmadı zaten. Lakin ben sınırları çok daha fazla zorlamak istiyorum diyorsanız Tomahawk'ı bekleyebilirsiniz. Kısaca dolu dolu bir anakart olmuş, R beş iki bin altı yüz kombinesiyle R üç üç bin yüz kombinesiyle canavar gibi çalışır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.